Evde dürüm ekmekleri yapacağım bugün. Kebapta, köftede, dönerde rahatlıkla kullanabileceğiniz ya da kahvaltılarda, yemeklerde severek tüketebileceğiniz yumuşacık ekmekler. İçine patatesli ya da peynirli harç doldurarak kullanabilirsiniz. Çok güzel ve lezzetli oluyor. Hepinize iyi seyirler dilerim. bir buçuk kilogram un için yarım tane bayatlamış somun ekmeğinin içini bir kaba aldık. Sıcak suyla ıslatacağız. Böylece ekmeğimiz hem lezzetli olacak ve daha e, kabarık olacak. Islattığımız ekmeği elimizle iyice yoğuruyoruz. Yoğurma kabına önce bir kilogram un aldık. Ortasına havuz gibi açıyoruz ve bir yemek kaşığı kadar tuzu atıyoruz. İsteğe bağlı tuzu azaltabilirsiniz ya da artırabilirsiniz. Bir çay bardağından bir parmak ya da iki parmak kadar eksik sıvı yağ ekliyoruz. Islattığımız ekmek içine ekliyoruz. iki bardak ılık sütü de yavaş yavaş karıştırarak ekliyoruz. Diğer unu daha sonra ilave edeceğiz. Kalan yarım kiloluk unu da yavaş yavaş ekliyoruz yine bu hamura. Ve yumuşak, güzel bir hamur elde edene kadar yoğuracağız. İyice yoğurduğumuz hamurun üzerini kapatıyoruz ve en az yarım saat sıcak bir yerde mayalanmasını bekliyoruz. otuz santimetrelik tavamız var bizim. Onun için mandalina büyüklüğünde bezeler hazırladık.
Dürüm ekmeklerin hamurlarını çok ince açmıyoruz. Şöyle mantı hamurundan biraz kalınca açıyoruz. Ocağın büyük ateşinde tavamızın tam ısınması gerekiyor. Ekmeklerin bir yüzeyi biraz pişince diğer yüzeyini alıp iki tarafı pişiriyoruz. Ve e, piştikten sonra da bir sofra bezinin içinde kurumaması için bekletiyoruz. bir buçuk kilogram undan otuz tane bu tarz dürüm ekmekleri çıktı. Yumuşacık. Bakın. Bu ekmekleri peynirle, patatesle harç doldurarak tüketebiliriz. Ben ayrıca bundan evde tavuk döner yapıp saracağım. Yumuşacık, rahatlıkla sarılabilen çok güzel ekmekler oldu. Yapımı da e, zor değil ve oldukça eğlenceli. Hele yanınıza bir de arkadaş bulursanız böyle sohbet ede ede yapacağınız çok güzel bir ürün, ürün oldu. Deneyenlerin şimdiden ellerine sağlık. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.